They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stop.
Cuma günü Mr. Benim karşınızdayım. Arkadaşlar GP PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Uzun zaman sonra arkadaşlar yeni bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle Livik haritasında arkadaşlar güzel bir kill yakalayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başıma şöyle bir şey geldi. Normalde arkadaşlar ben dün gece tekrardan Kore sunucusuna geçiş yaptım. İyi hoş, dün akşam oynadım. Bir şey yoktu. Bugün gündüz yine oynadım. Yine bir şey yoktu. Ondan sonra öğlen video çekeyim dedim. Videoya girdim. Video çok güzel gidiyordu. Çok güzel de bir killim vardı. Ondan sonra bir anda oyun dondu ve beni oyundan attı. Ondan sonra işte ben oyuna Wi-Fi ile girmeye çalıştığımda kabul etmedi. Öyle bir durum var. Oyun Wi-Fi'mi kabul etmiyor. Şimdi yine Wi-Fi ile giriş yapmaya çalıştım ve Wi-Fi'mi yine kabul etmedi. Öyle bir problem var. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum ama şu an kendi telefonumu internette çekiyorum. Kendi telefonum da internette çok fazla olmadığı için kısa bir video olacak. Ve şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar, o problemi en kısa sürede çözmeye çalışacağım. Ama çözene kadar birazcık böyle kalacak tabi. Neyse biz şuradan bir devam edelim hemen. M4'e geçeyim şuradan ben de. Şunu atayım. Tamamdır. Şuradan şunu el bombasını alırım. SKS'yi geç. Nerede? Kask ver oğlum, kask ver, zırh ver, zırh ver. Zırh namına hiçbir şeyim yok. Ve evet abi adam girdi. Adamın yerini bulamıyorum. Bir anda bir sorunluk oldu. Adam yok abi. Görünmez adam yapmışlar. Abi şu an ciddi ciddi adam yok. Adam bulamıyorum. Hayır o bir şey değil. Adam haritada bile gözükmüyor. Sonunda bir zırh bulabildim. Bir level işte. Kaskım da bir level, zırhım da bir level. Çanta, şöyle çanta buldum. Level çanta buldum. Bu kat bitti. Şimdi yapacağımız tepeye çıkacağız. Ve tepeden etrafı keseceğiz. Şuna 4x'e geçeyim.
Bak ama ses geliyor. Biri var. Ama nerede? Abi o kadar dibinden geçti uçak bunun desteğini ya. Niye kimse atlamadı? Şu evi bir lootlayacağım. Hemen mevzuya doğru gideceğim. M762'ye basalım hemen bir. Kafama yerimi düzeltmem gerekiyor benim. Kafama yerimi çok hoş şeyler oluyor. İnşallah Red Zone beynim düşmez. Red Zone'a gireceğim çünkü. Çatışma oldu burada. Red Zone'a doğru bir uçalım. Şöyle bir yer değiştirelim. Kardeş ben parti mi oluyor be orada? Buraya da drop düşmüş. Eğer araba bulabilirsem oraya doğru da yardıracağım. Drop fight yakalarsak güzel olur. Nereden sıkıyor lan? Sen hayırdır? Ver bakalım, ver ver ver. İnşallah. Burada bir ayak sesi duydum gibime geldi. Öldürmüş. 3x'ini alırım. 3x'ini alırım. Şunda bir şeycik var mıdır? Bir KNT yaparsam güzel olacak. Ama bilin bakalım ne yok. KNT yok. Bundan bir tane daha salıyorum.
Tamamdır, yardıralım. Yardırabiliriz ama arkamızda da drop düştü. Önce arkadaki drop'a gidelim. O drop'u çoktan almışlardır. O drop uzaktaydı. Arkamıza da bir drop düştü. Bir anda ses aldım gibi geldi. Arkaya yine red zone'lar düşüyor. Yine gibi red zone düşüyor ya. Benim oyunda sürekli arkadaşlarımın başına sürekli red zone düşüyor. Benim oyunda bir defa bile başıma red zone düşmedi. Niyeyse başıma red zone düşmesini istiyorum. Kardeşim ne sıkıyorsun ya? Nereden sıkıyorsun sen? Ha. Alırım. Şuna bak, drop'a giderken karşıma ne çıktı ya? Drop'a gidiyoruz. AVM almaya karşımıza çıkıyor bot. Yalnız abi niye bu kadar az kişi indi? Yok arkadaş, anlamıyorum. Bu Midas'te niye bu kadar az kişi indi? Niye benim karşıma gerçek bir oyun çıkmadı, hep bot çıktı? Nereye atıyorsun drop'u? Kardeş bu drop uçak nereden geçti? Ha şu taraftan şu tarafa. Gördük de kardeş bize araba lazım, sıkıntı sıkıntı orası. Arabamız yok. Şuradan bir yardıralım. Bayağı büyük yardım malzememiz var. Bombamız, molotofumuz, sisimiz var. Yardıralım da çok uzakta ya. Şuraya falan düştü galiba. Araba da abi normalde bu Livik'te adım başı araba olur. Araba yok. Normalde Livik'te adım başı araba olur ha. Hala 2 level zırhla dolaşıyorum. Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. 4x takacağım. Abi lootum çok kötüydü. Bu ne, mini sıkıyorlar. Drop'a mini ile baskın mı verdiniz oğlum? Ne yaptınız?
Şuralarda bir yerde bir mini ile bir atış sesi geldi. Gözü görünürlerde kimsecikler yok. Ben drop'a doğru bir kaptırayım. Şuradan geçeyim, oradan geçirsem araya alma ihtimalleri var beni. Pusucu varsa. Şöyle bir ilerleyelim. Drop'da temkinli gidiyorum. Bu ne abi? Cem 249'a ya. 249'a geç. M249'da tarayacağım la hepinize. Son zaten 3 kişi kalmış. Dur bakayım, takımlarsa güzel bir fight dönebilir takımlarsa eğer. Şimdi şöyle single alalım. Onu single aldık. İyi hoş. Adamlar nerede? Yılın beklenen sorusu. Hatta günün beklenen sorusu. Oo. Ne yapıyorsun sen? Şunun ikisini al. Şuraya bir yatayım. Boost'u fullleyeceğim. Üzerine daha da içeceğim. Ağrı kesici Patlatak. Oh mis, yarasın aslanıma. Pazartesi yarın da okullar uzaktan eğitim başlıyor yarın da. Ne ara bitti oğlum bu yaz ya. Aha. Hop. Bomba. Son kill de bombayla alırım. Son kill değil daha doğrusu. Ondan bir önceki kill. Gördüğüm bütün sıhhiyeleri alıyorum lan. Son bir bomba. Ama ben son adama molotof atmak istiyorum. Son adama molotof atmak istiyorum. Son adamı bulabilirsem. Abi son adam alana gitmesin ya. Zaten bir kill, güzel bir kill çıkmadı. Ama 6 kill ile bitirek, 5 kill ne? Oğlum nerede bu adam? Nereden sıkıyorsun sen? Aha. Gebir. Yanmadı. Geber. Ya bu niye gebermiyor? Geber. Evet, çok güzel. Son adamı yumrukla aldım. Çok güzel bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu. Müthiş bir adamın ikinci silahı bile yok. Çünkü bu bir bottu. Müthiş bir şey. Arkadaşlar var ya, nasıl bir video bu ya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki video ben size like atmayı, kanalıma abone yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın ve bay bay.